Merhabalar, yeniden herkese yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz önümüzdeki bir aylık süre zarfı içerisinde acaba kimden mesaj alacaksınız ve aldığınız bu mesajın içeriği ne ile ilgili olacak, buna bakacağız. Bunun için şöyle size iki kartım var. Desteleri ifade etmesi amacıyla. Biri Trees, ağaçlar kartı, diğeri de Baby, bebek kartı. Yani ilk destem bu olacak, ikinci destem de bu. Bunlardan birine odaklanabilirsiniz. Ben şimdi ilk deste için şunu şöyle çekeyim. Bakalım acaba önümüzdeki bir aylık süre zarfı içerisinde kimden mesaj alacaksınız ve bu mesajın içeriği ne olacak? Tabii birden fazla kişi de çıkabilir. Bunlara da bakacağız. Evet, yeniden merhabalar diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi öncelikle burada şu şekilde bir durumdan bahsedilebilir. İlişki türleri açısından birden fazla senaryo geldi. Bunların hepsini söylemeye çalışacağım. Erkek dinleyiciler için Koç Aslan Yay etkisinin fazla olduğu bir kadın karakteri. Kadın izleyiciler için ise yine Koç Aslan Yay erkeği olması muhtemel birinden bir mesaj alma ihtimalinizin varlığı gözüküyor. Ama bunun dışında tabii ki Akrep, Yengeç, Balık ve Kova, Terazi, İkizler etkilerimiz de yoğun bir şekilde çıkmış destenin içerisinde. Yine bu tarz insanlardan da geri dönüş alabilirsiniz. Yani daha doğrusu burcu bu şekilde olan insanlardan geri dönüş alabilirsiniz gibi görünüyor. Burada senaryolardan birinde şöyle bir şey var. Şu an hali hazırda yeni başladığınız ama bir şekilde arada kopuklukların olduğu bir takım ilişkiler varsa şu an desteği seçenler içerisinde bununla ilgili hani bir konuşmanın ne oluyor, ne bitiyor bunu anlamaya yönelik bir takım durumlar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Çünkü burada aslında bakıldığı zaman hani kupa onlusu ve güneş kartıyla aslında var olan bir ilişki ya da daha öncesinde var olmuş bir ilişkiye yönelik adımlar var gibi gözüküyor. Yine desteği seçen arkadaşlarım içerisinde daha öncesinde gayet güzel bir ilişki yaşamış olduğumuz, hani bu ileriki dönemlerde evliliğe gider dediğiniz, ciddi ilişki diye adlandırdığınız bir kişiden ve şu anda görüşmüyor olduğunuz bir kişiden bir geri dönüş, bir mesaj alma durumunuzun da varlığı görünüyor. Bir diğer senaryo da şu şekilde. Evet, ilişkimiz var, devam ediyor ama hani arada sanki bir şeyler var. Anlamını, daha doğrusu adını koyamadığım, bir şekilde anlamlandıramadığım bir takım durumlar var dediğiniz insanlarla yine bir şekilde bu önümüzdeki bir aylık süre zarfı içerisinde bu durumu toparlamaya yönelik mesajlar almanız muhtemel şeklinde görünüyor.
Aslında şimdi şöyle bir duruma bakıldığı zaman, mesaj atan kişiden sonra gelişecek durumlara bakıldığı zaman daha doğrusu, yani sizde aslında böyle bir mutluluk, bir sevinç etkisi yaratacak şeyler var gibi gözüküyor. Çünkü bazı dinleyicilerim için bir şeyler havada kalmış, bazı dinleyiciler için yine içinizde kalan, belki hırs yaptığınız bir şekilde kin güttüğünüz durumlar da olmuş olabilir. Yine bunların çözümlenmesi adına böyle gelen o mesaj kaynaklı bir mutlu olma durumunuzun varlığı gözüküyor. Diğer türlü de aslında hani karşı tarafı inatçı görüp de herhalde bir daha bir şeyler yazmayacak şeklinde nitelendirdiğiniz durumlar varsa yine bu geri dönüş kaynaklı bir mutluluk, bir sevinç durumuna geçmeniz olası şeklinde görünüyor. Bunun dışında desteğin aslında genel enerjisine bakıldığı zaman ben burada son derece mücadeleci, kendinden emin bir kadın görüyorum. Bu ister siz olun, ister erkek dinleyicilerim için karşı taraf olsun. Bu desteği seçen arkadaşlarım için kadın karakter son derece her şeyini ortaya koymuş, ilişki için mücadele vermiş ve ilişkiyi bir yerlere taşımaya çalışmış gibi görünüyor. Ama hani tam sonuçlanacak derken bir kopma, böyle karşı tarafın aniden değişik hareketler ya da değişik sözler sarf etmesiyle ilerlemiş süreçler var şeklinde görünüyor. Karşı taraftan gelecek hamle zaten hani bunun bilincinde olarak gelecek şeklinde olacaktır diye söylemek istiyorum. Çünkü hani mesajın içeriği noktasına geçtiğimde neler olacak diye bakıldığında şöyle bir durum var. Bir kere sizin mücadeleci olduğunuzun, çaba verdiğinizin farkında ve ortada bir hayal kırıklığı durumunda olduğunun farkında gibi görünüyor. Karşı taraf aslında istediği zaman istediği şeyi oldurtabilecek tarzdan yine kendisine güvenen bir erkek olarak karşıma geliyor. Ama hani biraz kendi işine geldiği gibi davranmak noktasında da bir takım özelliklere sahip diyebilirim. Hani biraz narsistik, biraz bencil yanları da var gibi gözüküyor bu kişinin. Ve bu anlamda aslında sizin bir noktada hani temelli karşı tarafa düşmanca hareketler sergilememeniz, intikam gütmemeniz için hani bu tarz bir konuyla size yaklaşması muhtemel gibi görünüyor. Aranızda bir takım böyle yalanlar, dolanlar olmuş olabilir açıkçası. Bu mesajın içeriği noktasında sizden geldikten sonra da bir şeyleri gizlemeye çalışacağını söyleyebilirim. Bir şeyleri çarpıtarak söylemek, olduğundan farklı yansıtmak, doğru olanları tam anlamıyla ortaya koymamak ya da sizi etkilemek adına olanı olduğundan farklı göstermek, farklı yansıtmak şeklinde durumları söz konusu olabilir. Bu en basitinden o süre zarfı içerisinde neden adım atmadım, neden yazmadım, neden mesajlaşmadım, neden görüşmedik şeklindeki durumu bile hani olduğundan farklı göstermek şeklinde olabilir. Normalde belki gezip tozdu ama şey diyebilir. İşte biraz kendimi dinlemem gerekiyordu, biraz dinlenmem gerekiyordu. Bu anlamda hani sana aslında mesaj atmamak için direndim, biraz direnç gösterdim, bilerek atmadım. Çünkü o an konuşursam belki ağzımdan kötü şeyler çıkacaktı şeklinde kendince <laughs> bir takım stratejik konuşmalara girebilir şeklinde bir görüntüsü var. Yine mesajın içeriği noktasında şöyle bir şey var. Zaten daha öncesinde var olmuş güzel bir ilişkiyi tekrar canlandırmak ya da hali hazırda dediğim gibi devam eden bir ilişki durumu söz konusuysa da hani bu ilişkiyi kaybetmemek adına biraz sizden bazı şeyleri saklamak, biraz olayı farklı yansıtmak noktasına getirip hani ilişkiyi tekrar canlandırıp olduğu gibi ilerletmeye çalışmak şeklinde bir amaç var gibi görünüyor.
Desteği dinleyen ama işte hayatımda hiçbir şekilde bu tarz bir enerji yok, geçmişten birini beklemiyorum, geleceğini zannetmiyorum diyenler içinse tamamen yeni bir enerjiyle karşı karşıya kalmanız muhtemel gibi gözüküyor. Bu yeni olan enerji için bahsettiğim burç grupları geçerli. Kişinin size yaklaşımı ciddi olacaktır, bir şeyleri başlatmak yönünde olacaktır ama dikkat edilmesi gereken yine şöyle bir nokta var. İlişki başladıktan bir süre sonra, çok güzel gidiyor dedikten sonra yani karşı tarafın karakterine dair içinizde bir takım şüpheler oluşabilir. Acaba işte yalan mı söylüyor, acaba başka bir daha mı var şeklinde durumlar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Bu kişi ağzı iyi laf yapan biri. Bu anlamda biraz dikkatli olunması da gerekiyor şeklinde bir durum gözüküyor. Hani kişi aslında sizi elde etmeye çok istekli bir şekilde yaklaşacak. Bunun için size hani bir sürü veri sunacak belki. Ama sonrasında hani sizin kendi şüpheleriniz, çünkü karşı tarafın karakteri kaynaklı oluşan bu şüpheler bir noktada şey yapabilir, yani bir durağanlık evresine götürebilir durumu. Ama sonrasında tekrar bir toparlama da olabilir şeklinde geliyor. Bakalım bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Şunları alıyorum. Bu kişinin adında soyadında R harfi olabilir. U, Ü harfleri olabilir. Şöyle gösteremedim. Ö harfi olabilir. G, yumuşak G harfleri olabilir. F olabilir. L harfi, N harfi, İ harfi, V harfi. İçimden birkaç tane daha almak geldi. Şöyle bakmadan. J harfi, A harfi, O, Z ve son olarak da alamadım. H harfimiz bu deste için geçerli olabilir. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Beğendiğiniz takdirde beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar, ikinci deste Baby destesini ya da kartını seçen arkadaşlarım hoş geldiniz diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle kartlarınızı dizeceğim. Bakalım önümüzdeki bir aylık süre zarfı içerisinde size kim mesaj atacak ve bu mesajın içeriği ne ile ilgili olacak?
Diğerinden bir tık daha net geldi aslında. Senaryo biraz daha küçük. Diğer destede farklı senaryolar da vardı. Şöyle bir bakayım. Gözüküyor mu? Şunları çekelim, biraz fazla ayırmışım. Evet, yeniden merhabalar demek istiyorum ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi öncelikle bu desteği seçen kişiler içerisinde, özellikle karşı taraf içerisinde Kova, İkizler, Terazi etkisi olması çok muhtemel görünüyor. Çünkü büyük oranda bu tarz kartlar gelmiş. Bunun dışında yine Akrep, Yengeç, Balık etkisi ve küçük bir miktarda Koç, Aslan, Yay etkisinin bu destede var olduğunu söyleyebilirim. Bunu ister kendiniz için ister karşı taraf için alabilirsiniz. Ama karşı tarafın enerjileri biraz daha ilk iki grupta sayılabilir gibi görünüyor. Şimdi buraya bakıldığı zaman zaten arada bir iletişimsizliğin var olduğu uzun bir süredir, uzundan kasıt tabii kişiden kişiye değişecektir ama kiminiz için 2 haftalık, kiminiz için 2 aylık, kiminiz için 4 aylık belki bir süre zarfından beri bir görüşmeme durumunun varlığı görünüyor. Yine bir kısmınız için Ekim ayından beri, gerçi biz hangi aydayız ki? <laughs> 2 ay falan demiştim ama yine bir Ekim ayına vurgulayan bir durum var burada. Ekim ayından beri bir görüşmenin olmadığı, bir takım ayrılıkların, belki sessizliklerin, hareketsizliklerin olduğu bir kişinin varlığı burada görünüyor. Sanki karşı taraftan böyle bir eylemleri, hareketleri, sözleri ya da araşmaları, konuşmaları durdurma hali gelmiş olabilir. Yani hani bir şekilde hiçbir şey yapmadan bile önünüze bir set çekmek, bir engel koymak şeklinde bir durumda karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Kendisini aniden çekmiş olabilir bu kişi. Bir anda sessiz, sakin, böyle kimseyle görüşmeyen, aynı şekilde sizinle de görüşmeyen bir hale gelmiş olabilir gibi görünüyor. Burada bir ayrılık teması tabii ki var. Hani bir kısmınız için evet aniden biten bir iletişim olabilir ama bir kısmınız için yine var olan bir ilişkinin bitmesi, belki bir evliliğin bitmesi, belki bir nişan atılması tarzı bir durumunda varlığı burada görünüyor açıkçası. Bu açıdan bakıldığında desteği seçen arkadaşlarımın büyük bir kısmı geçmiş bir flörtten, bir yarım kalma durumundan ya da eski bir ilişkiden ya da eski bir evlilikten bir mesaj, bir haberleşme alabilir gibi görünüyor. Ama çok çok küçük bir kısmınız için yeni bir enerjinin de hayatınıza dahil olması muhtemel şekilde geldi. Ama dediğim gibi genel anlamda biraz daha eskiye yönelik birinin, zaten tanıdığınız, zaten var olan birinin size adım atması gibi bir durum söz konusu olabilir gibi görünüyor. Ki zaten mesajın içeriği noktasına bakıldığı zaman kupa ası ve ikinci şans kartımız birlikte gelmiş. Bu demek oluyor ki hani karşıdaki kişi, işte daha öncesinde bir şeyler deneyimlediğiniz, zaten biliyor olduğunuz kişi sizden ikinci bir şansı hani talep edecek gibi görünüyor. Bu tarz bir teklifle size yaklaşacak gibi görünüyor. Hani mesajın içeriği bir şeylere tekrar başlayalım mı? Hani bana tekrar bir şans verir misin? Yeniden bir ilişki başlar mı, başlamaz mı noktasında biraz daha sizi yoklamak adına gelecek gibi görünüyor. Bu geldiği yoklamalar sürecinde eğer aranızda yaşanan bir takım tatsızlıklar, kalp kırgınlıkları olmuşsa bunu da telafi etmeye çalışacağını, hani sözleriyle ya da konuşmalarıyla bir şekilde bunu telafi etmeye çalışacağını size bildireceğini görüyorum.
Aslına bakarsanız iki destede de böyle biraz daha ciddiyet temaları geldi. Hani şu an güncel enerjilerde biraz daha yaşadığınız ilişkileri ciddi noktalarda yaşamak ya da ciddi beklentiler altında hani işte evliliğe gider ya da benim beklentim çok net, buna göre davranıyorum ve karşı taraftan da net hareket görmek istiyorum dediğiniz enerjilerde olabilirsiniz gibi görünüyor. Sadece karşı taraflarda biraz daha toy enerjiler var açıkçası. Karşı tarafın dediğim gibi daha öncesinde yapmış olduğu gitgelli hareketler, böyle söylediği sözler ya da söylemediği sözler kaynaklı aranızda bir takım tıkanıklıklar olmuş olabilir. Ama şimdi hani bu durumu toparlamak amacıyla işte ben daha öncesinde böyle davrandım. Evet işte yanlış şeyler söyledim, yanlış hareketler yaptım. Şimdi bunu telafi etmek istiyorum. Seninle ciddi bir yola girmek istiyorum şeklinde bir dönüş almanız muhtemel. Burada hatta konuşamadım <laughs> tabii ki. Ciddi bir yoldan kasıt kiminiz için bir ilişkiyi başlatmak olabilir. Kiminiz için başlamış ama işte ara verilmiş ya da yarım kalmış bir ilişkiyi devam ettirmek olabilir. Kiminiz için ise bu bir evlilik teklifi olarak gelebilir gibi görünüyor. Çünkü burada evlilik enerjileri ve hani bunu buraya taşıma isteğinin varlığı kartlarda yoğun bir şekilde yansımış. Bu noktada karşı tarafın bir farkındalığı da var. Hani eğer ben ciddi bir şeyler yaşayacaksam, birine kıymet vereceksem ve hayatında yer edecekse o kişi bu desteği seçen kişi olmalı şeklinde bir durum var. <laughs> Bu desteği seçen kişi olmalıdan kasıt hani dinleyicilerime söylenecek söz, karşı tarafın aklından geçen cümleler bu şekilde olarak geliyor. Hani sizi biraz daha yüksekte görmek, sizden kolay kolay vazgeçememek, sizin ciddi bir ilişkiyi hak ettiğinizi düşünmek noktasında son derece yüksek enerjilere sahip olarak görünüyorlar. Bunun dışında ekleyeceğim bir şey var mı diye şöyle bir hızlıca bakıyorum. Sanıyorum ki bu şekilde. Şimdi harf verelim. Bakalım bunlar kim olabilirlermiş. Şöyle. Evet, bu kişinin adında soyadına Y harfi, R harfi, Z harfi, M harfi, Ç harfi, C harfi, F, Ş, P, T, S, K, yumuşak G ve B harfi olabilir şeklinde görünüyor. İkinci deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.